Merhaba arkadaşlar, Mutlu Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 6. sınıf Türkçe dersi 1. dönem 2. yazılıya hazırlık örnek sorularını sizlerle paylaşacağız. Arkadaşlar, sorularımızı Mehmet Akif Ünaldı öğretmenimiz hazırlamıştır. Biliyorsunuz bakanlık bu sene 6. sınıfların Türkçe derslerinin ortak sınav yapacak. Onun için bu ortak sınav provası olarak sizlerle paylaşacağız. Öncelikle sorular arkadaşlar, videoyu durdurup kendimiz çözmeye çalışalım. Seçeneklerimizi işaretleyelim, yazalım. Sonra cevaplarınızı kontrol ederek doğru veya yanlışlarınızı yorumlar bölümünde bizlerle paylaşmayı unutmayınız. Arkadaşlar, diğer derslerle ilgili de yazılı sorularını kanalımıza eklemeye devam ediyoruz. Lütfen bunlardan anında haberiniz olması için abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın diyoruz. Ve birinci soru ile başlıyoruz arkadaşlar. Yanmak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu anlamlarından biriyle kullanılmamıştır diyor arkadaşlar. Bakalım. Ateş durumuna geçmek, tutuşmak, harıldamak, vücut veya nesnelerin ısısı artmak, bir takım etmenlerin etkisiyle işe yaramaz duruma gelmek. A. Boyadan yanan kumaşlar piyasa değerinin altında satıldı. Evet, burada arkadaşlar bir ne var arkadaş? Yanan ateş durumuna geçmek, vücut veya nesnelerin ısısı artmak, bir takım etmenlerin etkisiyle işe yaramaz duruma geçmek anlamında kullanılmış. Evet, bunu atlıyoruz arkadaşlar. Kalorifer peteği yanıyor mu diyerek elini heyecanla uzattı. Burada da arkadaşlar nesnelerin ısısı artmak ikinci anlamda kullanılmış. Onu da işaretliyoruz. Ocakta odunlar yanıyor, çaydanlıktaki su fokurduyordu. Burada da ateş durumuna geçmek, tutuşmak, harıldamak anlamında kullanılmış yanıyor kelimesi arkadaşlar şöyle yanıyor, yanıyor, yanan. Evet, trafikten dolayı konsere geç kalınca biletlerimiz yandı. Arkadaşlar, biletlerimizin yanması geçersiz olması anlamında kullanılmıştır. O zaman yukarıdaki anlamlarda kullanılmadığı için cevabımız D seçeneğidir. Hemen ikinci soruya bakıyoruz. Bu metinde boş bırakılan yerlerden birine aşağıdaki deyimlerden hangisi getirilemez demiş arkadaşlar. Bakalım deyimleri okuyalım. Deyimler ve atasözleri günlük hayatımızın vazgeçilmezleridir. Kaçırılmış bir fırsat anlamında, evet hangisi kullanabiliriz arkadaşlar? Kaçırılmış bir fırsat anlamında bildiğini okumak, baş döndürmek, karşısına dikilmek, yandı gülüm, keten helva. Evet, en sondaki D seçeneğindekini kullanabiliriz arkadaşlar. Şöyle işaretleyelim. Deyimini birinin karşısında durmak, bu da nedir arkadaşlar? Evet, karşısında dikilmek deyimini başarıdan, gururdan, sevinçten çok mutlu duruma getirmek, aşırı heyecanlandırmak anlamında hangi deyim? Baş döndürmek deyimini. Kusuru ortaya çıkmak anlamında ise nokta nokta deyimini günlük hayatımızda sıkça kullanırız. Evet arkadaşlar, kusurunu ortaya çıkmak, bildiğini okumak anlamında değildir. O zaman A seçeneğindeki bildiğini okumak deyimi yukarıdaki boşluklardan herhangi birine ortaya yerine getirilemez diyoruz. Üçüncü soru ile devam ediyoruz. Buna göre aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi isim çekim eklerinden herhangi birini almamıştır demiş arkadaşlar. Bakalım, eklendiği sözcüğün anlamını bütünüyle değiştirmeyen, sözcüğe farklı anlam ilgileri katan eklere çekim ekleri denir. İsimlere eklenen çekim ekleri iyelik, çoğul, hal ve soru ve ilgi eki olmak üzere 5'e ayrılır demiş. Dünyada konuşulan ilk dilin hangisi olduğunu ilişkin çok fazla kuram bulunur. Buradaki arkadaşlar dilin çekim ekimi vardır. Ömer Seyfettin'in Genç Kalemler dergisini çıkarttıktan sonra iyice tanındı. Yine çekim eki. Benim bulunduğum yerde hiç kimse büyüklerine saygısızlık etmesin. Evet, bu da arkadaşlar yine çekim eklerindendir. Hayatta her şey olduğu gibi sevgi ve arkadaşlığın da kuralları var. Buradaki sevgi arkadaşlar sevmekten ve gi ekin gelerek yapım eki almış. Yeni bir kelime ortaya çıkmış. Yani burada ne diyordu? Bütün anlamı değişmeyen diyor. Ama burada anlam değişmiş. Sevmek, sevgi farklı bir anlam olmuş. O zaman cevabımız D seçeneğidir. Dördüncü soruya bakıyoruz. Bu parçanın ana düşüncesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Yeni bir kitap yazarken herkesin kullandığı sözcükleri bir araya getirip yeni bir dünya içinde insanlarla birlikte ortaya koyuyorsunuz. Stephen King'in dediği gibi kitaplar taşınabilir büyülerdir. İyi bir kitap ancak korku ve yapaylıktan kurtulmakla yazılabilir. Kim okuyacak, ne düşünecek sorunlarına aldırmadan, şöyle yazarsam uygun olur bataklığına saplanmadan, yani başkalarının dediklerine kale alma diyor arkadaşlar kitap yazarken. A. Kitap yazmanın en zor yanı yazarın motive olabilmesidir. B. İyi kitaplar korkusuzluk ve cesaretle ilgili olayları ele alır. C. Okuru çok olmayan kitapların kalitesinden şüphe edilir. D. İyi kitaplar başkalarının düşüncelerinden çekinmeden yazılır demiş arkadaşlar. Evet, cevabımız D seçeneği olacak. İyi kitaplar başkalarının düşüncelerinden çekinmeden, yani şöyle yazarsam uygun olur mu? Evet. Okuyucu ne düşünecek? Bunları aldırış etmeden. Cevabımız D seçeneğidir arkadaşlar. Beşinci soru ile devam edelim. Bu dizelere hakim olan duygu aşağıdakilerden hangisidir? Her yeni gelen günü yeni bir ümitle beklemeli. Her yeni gün yeni havalarla gelir. Gece yağan yağmurla uyursun. Sabah bir de bakarsın odan güneşli. Evet, farklı bir beklenti içindesin değil mi? Umut, özlem, korku, sevgi. Bu dizelerde hakim olan duygu arkadaşlar umuttur. Cevabımız A seçeneği olacaktır. Hemen 6. soruya bakıyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin yazılışıyla ilgili yanlışlık yapılmıştır? Bakalım, büyük harflerin yazılışlarıyla ilgili bilgi verilmiş. Hem bu bilgilerimizi okuyalım. Akrabalık bildirilen kelimeler küçük harfle başlar. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adları büyük harfle başlar.
Özel adlardan türetilen bütün kelimeler büyük harfle başlar. Yer, millet, kişi adlarıyla kurulan birleşik kelimelerde sadece özel adlar büyük harfle başlar demiş. Bakalım. A. En iyi elma Amasya elmasıdır. Bakın burada ne yapmış arkadaşlar? Birleşik kelime yok. Amasya elması. Amasya'nın zaten A büyük yazılmış. B. 2003 Ekim'inde okul bahçesinin duvarında tanışmıştık. Yine burada arkadaşlar belli bir tarihi bildirmiyor. 2003 Ekim'inde demiş. Yine herhangi bir yanlışlık yok. Yanlışlık var arkadaşlar. Pardon, yanlış. Ekim'inde E büyük olacak. Şöyle E'yi düzeltelim. Komşumuz Fatma Nur teyze bizim için çok değerlidir. Burada ne demişti? Akrabalık bildiren kelimeler küçük harfle başlar. Teyze. Komşumuz Fatma Nur teyze. Evet, birazdan evimize Kayserili misafirlerimiz gelecek. Burada da büyük harfle başlamış. O zaman cevabımız B seçeneği olacak arkadaşlar. Hemen 7. soruya bakalım. İki bölümden oluşan Don Kişot sırasıyla 1605 ve 1615'te yayımlandı. Batı dünyasının en sevilen edebi klasiklerinden bir tanesi olan roman aynı zamanda modern romanın kökü olarak kabul edildi. Kendi döneminde dünyanın en çok satılan kitabı yalnız İspanya'da değil, İtalya, Fransa ve İngiltere'de de popüler hale geldi. Bu metinde yay ayarçla gösterilen yerde sırasıyla hangi noktalama işaretleri gelmelidir demiş. Burada arkadaşlar şöyle tırnak işareti olması gerekiyor. Başladık. Evet, ek almış 1965'te, satır sonuna sığmamış. Evet, satır sonuna sığmayan yerde kısa çizik kullanıyorduk ama burada ek aldığı için kesme işareti kullanmamız yeterli olacaktır. Roman aynı zamanda modern romanın kökü olarak kabul edilirdi. İspanya'da değil, yalnız İspanya'da değil, İtalya, Fransa ve İngiltere, yani ard arda sıralanan kelimeler var. Yine burada virgül kullanılacaktır arkadaşlar. Baktığımızda tırnak tırnak kesme işareti, tırnak tırnak kesme işareti, sonrasında virgül var, nokta kullanmış. A seçeneği gitti. C seçeneği. Cevap arkadaşlar tırnak tırnak kesme işareti, iki tane de virgül şeklinde noktalama işaretleri devam edecek. 8. soru. Bu metnin kaç numaralı cümlesinde örneklendirme yapılmıştır? 1. Şanlıurfa kent merkezinde yaklaşık 18 kilometre uzaklıktaki Öğrenci Köyü yakınlarında bulunan Göbekli Tepe arkeoloji alanında yapılan kazı çalışmaları hızla devam ediyor. 2. Göbekli Tepe'nin geçmişi günümüzden yaklaşık 12.000 yıl öncesine kadar uzanıyor. 3. Hitit, Lidya, Sümer gibi Mezopotamya uygarlıkları ve Maya uygarlığı Göbekli Tepe'den binlerce yıl sonra ortaya çıktı. Evet, ne yapmış arkadaşlar burada? Örnekleme yapmış. İşte şunlar gibi, şunlar da şöyle olmuş. Evet, Göbekli Tepe uygarlık tarihi ile ilgili bildiklerimizi tamamen değiştirilebilir. Evet, örnekleme 3. cümlede yapılmıştır. Cevabımız C seçeneğidir. 9. sorudayız. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde altı çizili sözcük yapısına göre diğerlerinden farklıdır demiş. Yapım eki almamış sözcükler basit.
Yapım eki almış sözcükler türemiş yapılıdır. A. Bu yaptıklarınız çevrenizin ve sizin yakın yanınıza kar kalır sanmayın diyerek uzaklaştı. Evet. Yapısına göre diğerlerinden farklıdır. Dünyasın, sen tam bir hayal dünyasında yaşıyorsun. Dünyada her şeyi toz pembe sanıyorsun demiş arkadaşlar çevrenizin dünyasında. C. Gözlerinizdeki ışığı siz de görmüş olmasanız başarı için her şeye hazırım. Başarı, başarmak, başarı yapım eki almış arkadaşlar. Evet, toplantıda kaç kişi oldukları tam olarak hatırlamıyorum ama yaklaşık 10 kişi gelmişti. Toplantıda, toplanmak, toplantı. Yine burada arkadaşlar yapım eki var. Cevabımız dünyasında, çevrenizin cevabımız B seçeneği arkadaşlar. Dünyasında yaşıyorsun. Diğerlerinden farklı yapıdadır. Onun için cevabımız B seçeneğidir. 10. soru ile devam ediyoruz. Bu dizelerde aşağıdaki söz sanatlarından hangilerine yer verilmiştir demiş. Ne gelirse onlardan gelir bana. Çalışma gücü, yaşama direnci. Mutluluk gibi kazanılması zor, mutluluk gibi yitirilmesi kolay. Arkadaşlar burada ne yapılmış? Bir gibi ile bakın mutluluk gibi kazanılması zor. Yani bir benzetme yapılmış mı? Evet, burada bir şöyle benzetme var diyelim. Benzetme. Evet, mutluluk gibi kazanılması zor, mutluluk gibi yitirilmesi kolay. Kolay zor birbirinin nedir arkadaşlar? Zıttıdır. Zıtlık da nedir arkadaşlar? Tezat. O zaman tezat benzetme cevabımız B seçeneği olacak. 11. sorudayız. Bu metne getirilebilecek en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir? A. Roman gereklidir. B. Gereksiz işler. C. Okuma hataları. D. Romanın faydaları. Evet, seçenekleri okuyarak başladık arkadaşlar. Günümüzde kimi çevrelerde roman okumanın vakit kaybı olduğu gibi çok yanlış bir düşünce yaygındır. Ne diyor arkadaşlar? Roman okumanın vakit kaybı olduğunu düşünüyorlarmış. Roman okumayı faydasız bir uğraş olarak görmek aslında bakılırsa romanın tarihi kadar eskidir. Babalarımızdan, öğretmenlerimizden ya da o kuşağa mensup tanıdıklarımızdan romanların bir suç işlemişçesine ders kitaplarının sayfaları arasına sıkıştırılarak okunduğu günlerin hatıralarının yarı neşe, yarı muziplikle anlatıldığını hemen hepimiz işitmişizdir. Evet, burada ne anlatılıyor arkadaşlar? Yani burada roman kaybı olduğu gibi çok yanlış bir düşünce var diyor. O zaman roman okumak gereklidir diyoruz. Biz de cevabımız A seçeneğidir. 12. soruya bakıyoruz hemen arkadaşlar. Bu metinde öznel yargılara yer verilmiştir. 2. Sebep sonuç cümlesine yer verilmiştir. 3. kişili anlatım yapılmıştır. İfadelerinden hangileri doğrudur? Kitap denince akla ilk gelen şey hayallerimiz olmalıdır. Evet, kime göre? Söyleyen kişiye göre bir öznellik var. Düşünsenize, küçük bir çocuğun ne kadar çok hayali vardır ve bu hayallerin gerçek hayatta yaşanması mümkün değilken çocuk, bakın burada hep arkadaşlar ne vardır? Evet, Öznel yargılara yer verilmiştir. Kitaplarda hepsini yaşama fırsatı elde eder. Ben hayallerimi kitaplarda yaşarım. Hayallerim genelde macera ve gizem ile ilgilidir. Bu nedenle en çok macera ve gizem içeren kitaplar severim. Ne diyor? Bu nedenle, yani burada sebep sonuç var arkadaşlar. En çok macera ve gizem kitapları sevmesinin nedeni hayallerinin genelde macera ve gizemle ilgili olması. O zaman sebep sonuç da vardır. Peki üçüncü kişili anlatım yapılmıştır diyor. Burada birinci kişi anlatımı vardır arkadaşlar. Kişi kendisi anlatıyor. Severim, yaparım, sever, yapar, eder demiyor. Üçüncü kişi anlatım olması için. O zaman 3 numarayı elediğimizde 1 ve 2 hangi seçenekte var? B seçeneğinde var. Cevabımız B seçeneğidir. Hemen 13. soru ile devam ediyoruz. Bu metinde aşağıdaki hikaye unsurlarından hangisine yer verilmemiştir? Diyor arkadaşlar, yer verilmemiştir hikaye unsurları. Susamıştı. Korkulu gözlerle susuzluğunu gidermek için su kenarına inen bir ceylan gibiydi. Marketin demir turnikesinden geçerek içeri girdi. Sıra sıra dizilmiş raflar bir labirenti andırıyordu. Sağ baştan başlayıp sol sona kadar dizilmiş her türlü tüketim malzemesi kendi diliyle bir çağrıda bulunuyordu. Evet, şöyle buraya geldiğimizde bir nokta koyalım. Evet, ne var arkadaşlar? Marketin demir turnikesinden geçerek ne var arkadaşlar? Yer var. Kişi var mı? Susamıştı derken susayan bir kişi var. O. Yani belirtilmese de o. Peki olay var mı orada? Burada bir olay da anlatılıyor. Şu ana kadar zamanla ilgili herhangi bir şey bulamadık. Her türlü hububat, bakliyat, konserve, ürün, süt ürünleri, sebze vesaire süslenmiş ve makyajlanmış alıcısını bekliyordu. Boş bulduğu bir alışveriş arabasını eline geçirmesiyle rafların arasına dalması bir olmuştu. Eline ne geçtiyse arabaya atıyor, arabanın ağırlığını ağırlık katıyordu. Evet, burada arkadaşlar zaman yer verilmemiştir. Cevabımız C seçeneğidir. 14. sorudayız. Aşağıdaki dörtlüklerin hangisinde diğerlerinden daha az sayıda dizesi arasında ses benzerliğine yer verilmiştir? Ses benzerliği, yukarıdaki bilgimizi de okuyalım. Zengin sembollerle, ritimli sözlerle, seslerin uyumlu kullanımıyla ortaya çıkan hece ve durak bakımından denk ve kendi başına bir bütün olan edebi anlatım biçimine şiir denir. Şiirin tanımını yapmış. Şiirde her bir satıra dize adı verilir. Dizelerin sonundaki yazılışları ve okunuşları aynı. Anlamları ve görevleri farklı kelimelerin, eklerin benzerliğine kafiye, uyak denir. Şiirde dize sonlarındaki ses benzerliklerin amacı şiire ahenk katmaktır demiş arkadaşlar.
Diğerlerinden daha az ses benzerliği, yani kafiye. Bakalım arkadaşlar. Över, döver, değer, er. Bakın buralarda hep burada ver, över, över. Burada er benzerlik var mı? Var. B'ye baktığımızda bulunmaz kahrını çeken, bulunmaz yüzüne bakan, bülbül başka dalda mekan, tuttu artık gelme deli deli. Bakan, mekan. İki tane benzerlik var. C'ye baktığımızda gönlün sana verenlerin, eli sana erenlerin. Bakın verenlerin, erenlerin, erenlerin, gözü seni görenlerin. Bakın burada renlerin. Hep bakın benzerlik var. 3 tane kafiye uyak var diyoruz. D'ye baktığımızda ela gözlü nazlı dilber, koma beni el yerine, altın kemerim olayım, dola beni bel yerine. Bakın yerine, yerine, el yerine, bel yerine. En az arkadaşlar burada benzerlik aralarda farklı yerlerde benzerlik olduğu için en az D seçeneğinde benzerlik, ses benzerliğine yer verilmiştir diyoruz. Cevabımız D seçeneğidir. Evet. B seçeneğinde şurayı da atlamayalım. Bakın ne, çeken, n, n, n sesleri benzerlik anlamında kullanılabilir. En azı da D seçeneğiydi. Evet. Bu metnin türü aşağıdakilerden hangisidir? Yeşilhisar ilçesine 10 kilometrelik mesafede bulunan Soğanlı köyünde ilgimi en çok çeken yapı Kubbeli Kilise olmuştu. Buranın diğerlerinden farkı kayaların dışı da boyanarak ve işlenerek kubbeli bir kilise haline sokulmuş olmasıydı. Bu boyalar yüzyıllardır kaybolmadan, silinmeden bugüne kadar gelmiş. Vadinin kuzey tarafında bulunan bu kilise iki katlı. Kilisenin içi diğer kiliselerde olduğu gibi fresklerle dolu dev bir peri bacası ustalıkla oyulmuş ve kilise haline getirilmiş. Ayrıca kayalara oyulmuş tüneller, merdivenler, koridorlar ve dehlizler bulunmakta. Burada arkadaşlar gezi yazısı, anı, hatıra, mektup, hikaye demiş. Evet, burada da bir gezi yazısı var arkadaşlar değil mi? Bir Yeşilhisar ilçesine gitmiş, oradaki gezdiği yerleri ne yapıyor? Oradaki yerleri tanıtmaya, anlatmaya çalışmış gezi yazısı diyoruz. Devam edelim, 16. sorudayız arkadaşlar. Bu metnin yazarının memleket ile ilgili duygularını ortaya çıkaran olay aşağıdakilerden hangisidir?
Gurbet şiirlerini ne zaman nerede görsem ilgiyle okurum. Bakın gurbet şiirleri okuyormuş. Abartılı duygulardan uzak, en içten duygular yüklenir kelimelere. Başka bir anlam yüklüdür kelimeler. Memlekete duyulan özlem taşar kelimelerden. Memlekete duyulan sevgi. Hangi kelimeyi alıp yerden kaldırırsanız memleket kokusu yayılır etrafa. Kelimeler yerden göğe aynı seslenişle yükselir her vakit. Memleket deyince içimin en derinlerinde cız diye yanan bir kor ateşin sesi ile yanar yüreğim. Evet arkadaşlar, hangi duygularını ortaya çıkaran olay aşağıdakilerden hangisidir demiş. A. Memleketinden uzakta olması. B. Şiir sevgisinin fazla olması. C. Gurbet konulu şiirlerin okuması. D. Memleketine sevdiklerinin olması. Evet, memleket ile ilgili duygularını ortaya çıkaran olay gurbet konulu şiirleri okuması olacaktır arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, 6. sınıf Türkçe 1. dönem 2. yazılı ortak sınav provasını sizlerle paylaşmış olduk. Lütfen buradaki sorulardan doğrularınızı, yanlışlarınızı, puanlarınızı hesaplayıp yorum bölümünde bizlerle paylaşmayı unutmayınız. Videolarımızla ilgili yorumlarımızı yazmayı unutmayalım. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.